Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Konami'nin yapmış olduğu duyurular ve paylaşımlar var. Tek tek onlara bakalım. Öncelikle Konami'nin yayınladığı duyurulara baktığımızda yıl sonu müşteri soruları diye bir mesajı var. Burada diyor ki bizlere atmış olduğunuz sorulara karşılık olarak yanıtları biraz geç verebiliriz. 4 Ocak tarihine kadar yoğunlarmış. Bizler Konami'ye bazı sorunlar yaşadığımızda mesaj atıyoruz oyunda ya da mail atıyoruz. Burada e-posta soruları demişler. Daha doğrusu e-posta sorularıyla alakalı geri dönüşler biraz gecikmeli olabilirmiş. Ona değiniyorlar. Hatta son şuradaki cümlelere baktığımız zaman geçen seneki mesaj aklıma geldi. Yine böyle bir mesaj yayınlamışlardı. Diyor ki Konami, ayrıca 1 Ocak 2022 00'da yoğun bir trafik beklediğimizi lütfen unutmayın. Ben geçen sene bu mesajı gördüğümde dedim ki herhalde yılbaşında güzel bir kampanya olacak. Ondan da yoğunluk bekliyorlar. Ama öyle hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı cidden. Normal açıkladığı bir kampanya vardı. Beceri fişi, yönetim beceri desteği, GP gibi. Onun dışında herhangi bir kampanya getirmedi. Bir de böyle mesaj yayınlayıp akıllarımızı karıştırmıştı. Yine böyle bir mesaj gördüm. Geçen sene doğrudan aklıma geldi. Buna kanmayalım. Konami diyor ki inanın lütfen öyle bir yoğunluk olmayacak zaten. Özel bir yoğunluk. Hani herhangi güzel bir kampanya yoksa ekstra bir yoğunluk olmayacak. Ha belki tatil olduğu için daha fazla oyunlar oynanabilir ama herhangi dediğim gibi bir hediye gelmediği müddetçe öyle oyunu kapatacak, bakıma girecek şekilde yoğun bir trafik gerçekleşmeyecek. Devam edelim gündemimize. Baktığımız zaman oyunla alakalı bir mesajı var. Bu tarihten itibaren oyuncu verileri ve menajer verileri güncellenecek. Transferler güncellendi, seviyeler, menajerler, her şey güncellendi. Bundan sonra da diyor ki oyuncu verileri, örneğin bağlı olduğu takım transfer olursa değişebilir bu takım. Kondisyon derecesi her hafta liginde nasıl oynadıysa oyunda da o şekilde bir form durumuyla olacak. Menajerler takım değiştirebilir. Taktikleri, dizilişleri değişebilir. Onlar da oyunda düzenli olarak güncellenecek. Sahip kimliği ile alakalı herkesin bir sahip kimliği vardır. Konami ID değil, bu sahip kimliği arkadaşlar. Oyuna girdiğimiz zaman yuvarlığa basarız ya. Hemen orada sol altta yazar sahip kimliğimiz ya da oyuna giriş yapıp destek bölümünden de kullanıcı bilgilerinden de öğrenebiliyoruz. Sahip kimlikleri normalde 9 haneli oluyor. Fakat bundan sonra açılacak yeni hesaplarda belki hepsi olmasa da bundan sonra 13 haneli sahip kimlikleri olacakmış. Sahip kimliği şurada işimize yarıyor. Arkadaşımızı eklemek istediğimizde onun sahip kimliğine ihtiyacımız var. Onun numarasıyla arar, o arkadaşımızı bulur, ekleriz. Ortak arkadaş maçları yaptığımız zaman bunu kullanıyoruz. Ya da onun kadrosuna bakmak istediğimiz zaman sahip kimliklerimiz değişmeyecek. Bizlerin var olan kimlikleri değişmiyor. Yeni açılan hesaplar için 13 haneli kimlikler, numaralar olacakmış. Öyle bir bilgi aslında. Çok da böyle hani önemli bir bilgi değil ama geçiş yapalım hemen. Güncelleme ile alakalı nelerin değiştiğini açıklıyor Konami. Birçok şey değişmişti. Önemli olanlar aslında çoğu zaman değindiğimiz gibi. Hemen devam edelim.
Bundan önceki videolarda değindiğim birkaç konu var. Belki izlememiş olabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında oyunla alakalı yine bazı gelişmelere değineceğim. Yılbaşı ile alakalı 3 haftalık bir kampanya geliyor. Bol bol özel antrenör, GP ve biraz da efsane kazanacağız. myClub parası hediyesi yok. myClub parası indirimi var. Satın almayı düşünen arkadaşlarımız için. Beceri fişleri, özel antrenörler, iki katı özel antrenör, özel antrenör bolluğu, iki katı GP gibi hediyeler var ama myClub parası olmadığı için ben çok böyle mutlu olamıyorum. myClub parası indirimi arıyorum, bulamıyoruz. Ne yazık ki Konami paylaşmadı. Şu araya bir tane 500 eFootball puanı eklediler. eFootball puanı en azından işimize yarıyor da onu da çok fazla eklememişler. Bunlar 3 hafta boyunca verilecek. Sonra box draw'a efsaneler eklenecekmiş. Ben bunu gözümden kaçırmışım arkadaşlar. 10 tane oyuncu değil 20 tane efsane olacakmış. 23 Aralık tarihinde 20 efsaneli bir box draw olacak dedi. Superstar Challenge etkinliği gelecek. Buradan bedava bir siyah top ve bedava bir tane efsane top açma hakkı elde edeceğiz. O top açma hakkında top açma hakkıyla karşımızda tüm siyah top efsaneler oluyor. Oradan rastgele birini çıkaracağız. Ronaldinho'su da oluyor, Maradona'sı da oluyor. Tüm efsaneler içerisinden bakalım en çok istediğimizi çıkarız umarım. Özel antrenör bollukları, bol bol GP'ler ve myClub parasında indirim. İndirimde 300 myClub parasıyla 740 myClub parasında indirim var. Bir kerelik indirimli satıyorlarmış. Dolar arttığı için bizde zaten fiyatlar çok yükselmişti. Tüm myClub paralarında indirim bulunmamakta. Bugün gelen ikonlar Real Madrid ikonları. Cannavaro oyuna eklendi arkadaşlar. Sabah birkaç videomuzda değinmiştik. Cannavaro dışında da o eklenen ikonlarla alakalı iddialar var. Henüz daha resmi açıklamalar, güvenilen kaynaklardan paylaşım gelmedi. O yüzden ben isimleri dillendirmeyeyim. Bazı yerlerde paylaşımlar var. Önemli isimlerin ikonlarının gelebileceği söyleniyor. Şimdilik bekleyelim. Resmi gelişmeler ya da güvenilen kaynaklardan paylaşım olursa ben de sizlere aktarmaya çalışacağım. Cannavaro önemli bir ikondu. Dünya çapında, dünyada yılın futbolcusu seçilmiş stoper futbolcusudur. Real Madrid dışında birkaç farklı kulüpte de oynadı. Birçok sayısız başarısı var Cannavaro'nun. Benim çok beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. Onu gördüğüm an çok heyecanlandım. Oyuna da güzel bir ikon stoper geldi. Ayrıca haftanın oyuncuları, bugün gelen oyuncular Mbappe, Courtois gibi iki tane önemli futbolcu da var. Seviyeler düşmekte aşağılara doğru. Bunlar ilk seviyeleri. Maksimum seviyeleri henüz paylaşılmamıştı. Ve oyunla alakalı önemli şeylere geçince arkadaşlar, takımlara baktığımız zaman takımların dizilişleri, oyuncu seviyeleri, transferler güncellendi. Bunu Konami paylaştı. Örneğin Manchester United'ın şu anki matchday kadrosu bu şekilde. Dizilişi 3 stoperle 3-3-2-2 şeklinde gözükmekte. Sancho United'da. Ronaldo'nun seviyesi 92 SF olarak karşımızda. Matchday'de Cuma günü Manchester United'ı seçersek böyle bir diziliş ve oyuncular karşımızda olacak. Hemen Bayern Münih'i de göstereyim arkadaşlar. Bayern Münih'in de yeni menajeri, oyuncuları, dizilişi bu şekilde. Menajerlerin de değiştiğini görmekteyiz.
Bayern Münih'in dizilişinde çok büyük bir değişim yok. Genelde hep böyleydi Bayern Münih. Bazen ofansif orta saha GF oluyordu, Müller'in olduğu yer. Son olarak arkadaşlar kapak fotoğrafları değişti. Oyuna girerkenki gördüğümüz o oyuncular ya da telefonda oyunun logosuna baktığımız zaman Messi ve Ronaldo yok. Paris Saint Germain'e transfer olan Messi ile United'a transfer olan Ronaldo'yu kapak fotoğraflarında kullanmamış Konami. Ben şaşırdık. Tabii uzun süredir hep onları görüyorduk. Biri olmasa diğeri muhakkak o fotoğraflarda oluyordu. Uzun süre sonra Messi ve Ronaldo'suz kapak fotoğrafları görmekteyiz. Bununla alakalı da yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.